Ta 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 tam. Ya da biz gidip alalım, koş. Arkadaşlar bana hiç olmuyor bu. Yolculukta bu bizim olmazsa olmazımız.
Bu ne bu ne?
Saklayacaksın.
Olmaz. Kovuldunuz valla.
Vallahi kovulur muyuz? Karnımız çok acıktı deriz. Dur düşüyor, dur. Hepinize kocaman merhaba arkadaşlar. Bugün acayip derecede ben heyecanlıyım. Birileri benden daha fazla heyecanlı, görüyorsunuz ki. Dön bakalım Rüya. Arkadaşlar neden heyecanlı olduğunu hemen anlayacaksınız.
Anne ben bunu takamadım, nasıl saçma.
Bir dakika, neden heyecanlı? Ta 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 tam. Galiba bu size birçok şeyi anlatıyor diye düşünüyorum. Önce bir şey söylemek istiyorum. Benim minnoşlarım. Videoya başlamadan önce şurada bir...
Like! Abone! Yorum! Yorum diyorum.
Dur dur bir dakika dur. Arkadaşlar şurada bir yerde hemen böyle bir like butonu var biliyorsunuz.
Like.
Şimdi biz ne yapacağız yine? üç, iki, bir diyeceğiz, geriye doğru sayacağız. Sizin like tuşuna basmanızı bekleyeceğiz. O zaman sayalım. üç, iki, bir.
Üç, iki, bir, sıfır!
Bastınız mı? Bir dakika dur bakayım, bastılar mı?
Abone!
Bastınız mı? Bastım diyenleri, like attım diyenleri duyuyorum ve hepinizi gerçekten çok seviyorum canlar.
Anne ben
Şimdi Rüya ne yapıyorsun? Arkadaşlar tabii ki de bu bir tatil valizi hazırlığı arkadaşlar. Tatil valizi hazırlığı videosu çekiyoruz.
arkadaşlar
Ali sen mi geldin? Arkadaşlar şimdi valizimize koyacağımız şeylerden en iyileri. Ali getirebilir misin onları? Ya da biz gidip alalım, koş.
ne ya?
Arkadaşlar tatile giderken tabii ki de yanımızda şişme yataklarımızı getiriyoruz. Ama onlar nasıl şeyler?
Ne şişme yatağı?
Rüya aldık ya onları yeni. Ofisten almıştık. Hani tatilde dedik kullanırız.
Şişirelim burada.
Hadi şişiremeyiz. Valize koyacağız. Git alalım hadi. Şöyle yere bırakabilirsin istersen. Arkadaşlar ne yaptın Rüya? Arkadaşlar bakın şimdi bu e, kivi yatak.
Diğerini de götürelim.
Ay çok güzel değil mi? Bununla otelde artık güzel videolar. <gasps> Esas benim hoşuma giden bu dondurma ice cream. Arkadaşlar bunları şişirecek Ali bize. Havuzda valla artık bilmiyorum, başka çocuklar gelir bizimle oynamak isterse çok şanslıyız, çok keyifli olur.
Düşünsene patlamış.
Niye patlasın bakayım ona? Aa bu bayağı büyük. Rüya bu bayağı büyük, ne dersin?
Açıp bir bakalım mı?
Bence açmayalım çünkü yerine koymamız zor olabilir.
Yok yok hayır. Hayır.
Çok zor olabilir. Arkadaşlar şimdi bu havuzlarımızı getiriyoruz. Pardon havuz demişim ya. <laughs> Havuz dedim, duydun mu? Yani bu şişme yatakları.
Ben de aynı bunda yatacağım. Bir dakika nasıl?
E, dondurma var. Bunları şişirecek Ali.
Üzerine.
Dondurmamız var. Bir adet yarım kivi.
Şu an bizim gittiğimiz otel, otel, otala.
Kivi dilimimiz var. Ee, arkadaşlar bir saniye. Bir de şurada kocaman bir tekerlek var.
Döner şey, fare şey.
Döner tekerlek var. Şimdi o halde şu valizi bir açalım mı? Yatağın üzerine. Gel Rüya.
Anne.
Arkadaşlar.
Anne.
Arkadaşlar Rüya ne yapıyor biliyor musunuz? Dondurma mı? Gerçek dondurma mı Rüya yalıyorsun bunu?
Ses.
Hadi kalk valizi hazırlamaya. Aa bir dakika şeyi göstermedim. Bir saniye. Şunu şuraya koyacağım arkadaşlar.
Palet.
Rüya'nın tabii ki de. Ya Rüya bunu ben de kullansam ne olur Allah aşkına ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bana hiç olmuyor bu. Bana asla olmuyor. Kendime göre almalıyım. Bakar mısınız? Bazıları valize koyuldu. Şu da Rüya'nın paletleri. Kendime palet alamadım bu sene asla. Rüya'nın paletleri yeşil çünkü pembelerinin numarası kalmamıştı arkadaşlar. Tabii Rüya hemen valiz için kıyafet dolabını açmaya başladı.
Aa, ayağım
Arkadaşlar bol bol elbise getireceğiz, şort getireceğiz. Çünkü uzun bir tatile gidiyoruz.
Anne bunu da alabilir miyim?
Ee, o elbiseyi nerede giyeceksin Rüya? Doğum gününde giydiği lol konseptli bir elbisesi vardı Rüya'nın. Doğum günü videosu çekememiştik size ama.
Hey mayo.
Mayolar mayolar. Bir saniye, deniz kızı mayosunu al öncelikle bence Rüya.
Hayır onu al.
Bir dakika şimdi onu bir al bence.
Şunları arkadaşlar.
Onu al, tamam. Bir dakika dur.
Bak çünkü bunları alacağım.
Rüya onu alacaksın ama anneciğim.
Ay, hepsini alacağım çünkü arkadaşlar.
Deniz kızılıyı da al bence. Arkadaşlar şuraya bir göstersene onu, deniz kızlı mayolusunu.
Evet tamam.
Hatta video içerisinde giyebilirsin.
Giyineyim mi?
Aynen giyerken hazırlayalım.
Zaten eteği var hadi tamam.
Hadi eteğiyle beraber giy. Ben bu sırada koymaya başlayayım mı?
Ay, hayır ben tamam.
Eteğini de giy, tamam mı? Arkadaşlar ben bu sırada başlayacağım valla. Şurada bir tane Rüya'nın havlusu var. Bir saniye. Kamerayı nereye koysam diye düşünüyorum bu sırada arkadaşlar. Şuraya koyacağım. Buradan bence siz de rahat görebilirsiniz diye düşünüyorum.
Anne yardıma ihtiyacım var.
Hı. Ay kendini hallet bari onu da Rüya. Arkadaşlar her şeyi ben mi halletmek zorundayım? Soruyorum şimdi size. Rüya'nın burada bir deniz havlusu var. Bakın çilekli. Aa, şunu unutuyordum az kalsın. Yolculukta bu bizim olmazsa olmazımız arkadaşlar. Boyun yastığı. Rüya, boyun yastığını unutacaktık az daha. Elzalı yastığı da alırız, bunu da alırız arkadaşlar. Çünkü biz arabayla tatile gideceğiz. Bunu getireceğim mutlaka.
Uçakla gidecek değiliz.
Bakın bu da havlu. Şu Rüya'nın çilekli havlusu. Bunu mutlaka bir önce valize en önemli şeylerden biri plaj havlusu. Bunu bir yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Şunu, şunu mutlaka koyacağım. Bunu arabaya koyacağımız için bunun çok bir acelesi yok şu anda. Sonra koyabiliriz.
Anne yardım et.
Çok heyecanlıyım ya. Bir de diyor ki şunu mu alacağım? Bunu almanın ne anlamı var Allah aşkına?
Neyi almanın anlamı?
Rüya ne yapıyorsun? Rüya ne yapıyorsun? Kamera elimde, çabuk giyin. Üstünü giyin, eteğini giyersin. Arkadaşlar Rüya hep havuza gittiğimizde, yani İstanbul'dayken havuza gittiğimizde alıyor eteğini ıslak bir şekilde giymeye çalışıyor. Islakken o mayonun elbisesi, eteği giyilir mi arkadaşlar? Bunların hepsini biz nereye sığdıracağız?
Anne üstümü giydirme.
Elbiseleri alacağım ama elbiselerin hepsini katlamamız lazım. Şimdi buradaki tişörtlerini alacağız. Şu eteğini zaten Rüya çok seviyor. Bunu da alabiliriz. Şu taytlar falan hepsi girecek zaten. Rüya bitti mi? Aa, bu çok küçüldü Rüya'ya arkadaşlar.
Anne bitmedi, yardıma ihtiyacım var.
Bunu bunu alamayız. Bu aşırı küçüldü. Şu da Rüya'nın diğer mayosu. Bunu görmüştünüz. Bu da böyle renkleri çok güzel. Bunu da koyacağız. Ama Rüya bir gelse kamerayı bir yere sabitleyeceğim.
Geliyorum.
Geldin mi? Arkadaşlar bir dakika göstereceğim. Deniz kızı mayosu. Gel bakalım, gel bakalım. Vav, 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 vav.
Bu arada arkadaşlar bu gerçek mayon da var içinde ama etekli olduğu için etekli daha güzel.
Çek yukarı, çek birazcık. Evet. Arkadaşlar gerçek mayosu da var. Dediği gibi bu.
Ben bununla, bununla bu arada giriyorum. Bunu böyle aslında çıkartıp içinde normal mayo var.
Şu bandananı taksana. Bu arkadaşlar poz vermek için falan. Tam deniz kızı gibi değil mi ama bakar mısınız altına falan. Sen deniz kızı mısın, deniz kızı pozları veriyorsun ya. Bandananı tak güzelce.
<laughs> Arkadaşlar.
Bu da bebeklik bandanan bu arada.
Neler koydum?
Şimdi hepsini yerleştireceğiz güzelce. Sen koy. Heh.
Anne Allah aşkına şunu mu aldın ya? Bu ne bu ne?
Olmuyor işte, onu kaldırdım. Bak tut bakayım üzerine doğru bir. Rüya mümkün değil bunun sana olması. Bunu birine verelim anneciğim. Senden ufak birine verelim. Rüya da bunu hatıra diye saklıyor arkadaşlar. Ters koydun. Oo, o sana mümkün değil. Rüya havlu koydum.
Kıyafet şimdi koyacağım.
Kıyafetlerimizi koyalım.
Burada sıcak hayatta da böyle giyindim yani.
Şu taytları falan hep koyacağız mecburen. Çünkü uzun kalacağız.
Hayır kalpler olmasın anne saçma.
Anneciğim taytsız olur mu hiç? Şu taytı al bence Rüya. Mavi taytı al bir kere, koy bakalım oraya.
Nereye koyayım?
Şu kenara koy, üzerine koyabilirsin.
Şuna mı koyayım?
Evet arkadaşlar.
Burada arkadaşlar mayomun içi çok.
Zaten heh, şöyle bir şekilde koyacağız. Çünkü yani sonuçta bunlar bile lazım olabiliyor yani.
Eteğimi alayım. Bunun üstü nerede?
İster misin onu giymek?
Bunun üstü nerede?
Onun üzerine makinede yıkanıyor. Onu alabilirsin. Zaten Rüya'nın birçok şeysi de anneannesinde arkadaşlar.
Hadi almayayım üstümü şimdi ya.
İstiyorsan al, yine de giyersin.
Ama üstü, üstü yok.
Olsun anneciğim, üstünü de alırız. Sen koy yine de.
Aa bununla giyerim.
Evet, onunla da olabilir.
Veya şeyle giyerim arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Bununla beraber.
Plaja inerken, havuz başına inerken.
Yakışmıştı değil mi bunlar?
Evet, havuz başına inerken de giyebilirsin bence. Evet, şimdi başka, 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 başka. Şu pantolonu alacak mısın?
Hayır ya anne.
Tişörtü al. Turuncu tişörtü al Rüyacığım. Turuncu tişört çabuk, o lazım.
Anne evlenir mi gidiyoruz ya?
Rüya bana popit falan alacağım deme de yanıma.
Tabii alacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika arkadaşlar, şunu göstereceğim. Rüya'nın ananaslı bir suluğu var. Bakar mısınız? Rüya bunu al. Havuz başında böyle şey yaparsın. Ananaslı böyle keyif yaparsın.
Ananas doldururuz içine ananas.
<laughs> Ananaslıyı doldurur sana. Koy bakalım onu. Şimdi eteğini koy.
Etek koyayım.
Evet, o eteğini Rüya çok seviyor arkadaşlar. Rüya biraz hızlan hızlan.
Aşk.
Bak ya, bak dağınık dağınık koymuş buraya bunları arkadaşlar. Bu valize bir sürü şey sığdırmamız gerekiyor.
E, em, şey.
O ne, bunu alacak mı? Al al.
Lollu.
Lolli elbise.
Lollu arkadaşlar göstermeyeyim artık ya.
Evet al. Rüya kahvaltı inerken falan giyebilirsin onu anneciğim.
Yok kahvaltıya inerken şu siyah etekle şunu giyeceğim kahvaltıya inerken.
Al yine de. Anneciğim evet ama yine de.
Hayır neden giyiyorum söyleme onu.
Ha.
Kahvaltıdan sonra öyle direkt o şeye gideceğiz. Havuza gideceğiz oradan.
Havuza, evet.
Arkadaşlar biz genelde arkadaşlar biz genelde otelden otelde olduğumuz zaman kahvaltı ediyoruz otelde, sonra direkt oradan havuza, hiç odaya falan çıkmıyoruz.
Arkadaşlar şuraya kamerayı koymayı deneyeceğim bir saniye.
Direkt bunları giyiyoruz kahvaltı.
Çünkü arkadaşlar Rüya hiç bize vakit şey yapmıyor. Sürekli olarak, yani sürekli olarak hadi artık havuza gidelim, hadi artık havuza gidelim falan deyip duruyor. Bakın Rüya'nın burada böyle şeyler var. Rüya bunları alacak mısın böyle taçları, takoları falan?
Çıkın ha. Hayır hayır bunları alacağım.
Aa, o elbisen de var senin. Bir gösterebilir miyim? Bakın arkadaşlar, ama bunu ütülememiz lazım.
Olsun alacağım alıyorum.
Alacak mısın bu elbiseyi? Bunu ütülüklere koyacağım arkadaşlar. Ütüleriz, bunu da alırsın.
Bu arada arkadaşlar on gün kalacağız orada, o yüzden fazla alıyorum.
O yüzden fazla bir şeyler alıyor.
Dur!
Arkadaşlar elbiseleri bir dakika dur dur dur.
Şunu alıyorum.
Şu bir dakika, bir saniye bekle. Arkadaşlar şöyle bütün elbiseleri alacağız. Dediğim gibi çünkü on gün falan kalacağımız için bayağı bir şey getirmemiz gerekiyor. Rüyada süslenip püslenip havuz başında böyle yemek salonuna inmeye bayılıyor çünkü. Arkadaşlar Rüya bebek bir tane Elza'lı e, doğum günü konseptli kıyafeti vardı. Rüya bütün tatili o kıyafetle geçirdi biliyor musunuz? Oteldeki herkes Rüya'ya bakıyordu. Rüya iki üç yaşlarında falandı.
Ha hatırlıyorum fotoğraf.
Hatta fotoğrafları var.
Aa, ama bu elbisesiz olur mu anne?
Ay gerçekten saklayacaktım onu ya.
Olmaz.
Onu almayalım diye saklayacaktım.
Olmaz. Bu elbisesiz Olmaz. Bu benim hayatım.
Arkadaşlar Rüya'nın en sevdiği elbisesi.
Arkadaşım doğum günümde aldı. Çok seviyorum bunu.
Evet tamam hadi al, seni mi kıracağım ya, al götür.
<laughs> Anne ayağımı bir çarptım şuraya geldi ayağım.
Rüya dur. Arkadaşlar bu elbisesini de çok seviyor. Bu elbise böyle çiçekli, üzerinde böyle domatesler falan var. Bunu da getireceğiz büyük ihtimalle. Çünkü her şeyi getireceğiz.
Domates mi?
Ee, şuraya asıyorum bunu Rüyacığım, bir saniye.
Domates ne anne? Ya anne domates ne?
Dur karıştırmadan koy Rüya.
<laughs>
Ya arkadaşlar biz hangi birini halledeceğiz? Gerçekten ben çıldırmak üzereyim ya.
Şunu da koyayım.
Hangi birini halledeceğiz? Kulaklık, kulaklık dur.
Ya anne saçmalama, hayır ya.
Dur düşüyor dur. Ay kulaklığı düşürdüm. Dur Allah'ım ya Rabbim ya. Rüya kulaklığı düşürdü. Bir tanesini al yanına.
Hayır şuradan.
Arabada sonra bizi mahvediyorsun seslerle. Arkadaşlar bazen Rüya arabada tablet dinlemek istiyor. Bu kulaklıklardan bir tanesini getiririz.
Anne var. Bunu alıyorum.
Aa turuncu, evet onu da al giyersin.
Ama üstüne şemasız olmaz.
Ya arkadaşlar bu valize daha neler sığdıracağız? Nasıl alacak ben bilmiyorum hepsini ya.
Alır anneciğim, alır anneciğim.
Gerçekten bilmiyorum. Benim valizimi kim hazırlayacak acaba?
Sen.
Daha kendi valizimi hazırlamadım. Oturdum burada sana yardım ediyorum. Arkadaşlar bu arada ben başına söylemiştim ya videonun. Lütfen yorum atın diye.
Bu arada ben hala top seba yapıyorum.
Ve videomuza like atın diye. Hemen şu aşağıda. Buraya kadar izleyip hala videomuza like atmadıysanız yani gerçekten aşk olsun size. Şuradan bir like tuşuna basabilirsiniz. Ay üstümü <laughs> açıyordum arkadaşlar. Rüya al paletlerini. Masa oraya koy da unutmayalım anneciğim. Şimdi bunları dediğim gibi arkadaşlar şu şeyleri e, mümkünatı yok yani. Bunları valize değil arabanın bagajına koyacağım.
Anne kesinlikle zaten.
Rüya bunlar bagaja koyar. Arkadaşlar bunları nasıl sığdıracağız gerçekten?
Şey anne.
E bunlarda da video çekeceğiz yani otelde.
Şahane de kapat. Anne bir bakar mısın?
Çok fena arkadaşlar, valize bakın, valizi nasıl kapatacağımı düşünüyorum. Videoyu kapattıktan sonra onunla uğraşacağım bir de. Neyse olur ama diye düşünüyorum. Rüya sen?
Bir dakika yarısını şimdi buraya koyacağım.
Hayır hayır güzelce yaparız, hallederiz, hiç merak etme. Arkadaşlar bir de bu arada Rüya'nın e, terliklerini alacağız. Crocs'larını alacağız, ayakkabılarını alacağız. Daha alacağımız aslında birçok şey var. Güneş koruyucusunu aldık, tarağını aldık, deniz havlusunu aldık, kıyafetlerini aldık, çamaşır aldık, çorap alacağız birkaç tane. Valla çok eğlenceli olacak ya arkadaşlar.
Bırak mı?
Çok güzel videolar çekeceğiz havuzda. Hatta belki otelin gizlice restoranına girebiliriz. Her şeyi yapabiliriz yani, bilmiyorum.
Ama anne kovuluruz valla.
Vallahi kovulur muyuz? Para verdik otele, para nasıl kovulacağız ya? Kovmazlar canım biz ya. Söyleriz biz şaka yapmıştık, video çekmek istiyorduk. Karnımız çok acıktı deriz. Bize kıyamazlar bence. Karnımız acıktı dersek bence bize asla kıyamazlar.
Kıyarlar anne.
Ben derim ki bakın karnımdan ses geliyor.
Evet hazırladım valizim böyle.
Arkadaşlar evet, Rüya'nın valizi asla hazır sayılır.
Maya, maya, maya.
Yine de gece boyunca Rüya valizin hazır kalsın anneciğim. E, çünkü neden biliyor musun?
Mayomu şuraya.
Aklımıza bir şey gelirse arkadaşlar hani valize geri koyarız. Şunları al Rüya. Bunları al yani.
Bir dakika dur dur.
Bunları yatağın üstüne koy ki bunları koyacağımız zaman arkadaşlar unutmayalım diye diyorum. Bir dakika şunları şöyle gözümüzün önüne koyalım.
Valizimi hazırlıyorum ilk çamaşır.
Şimdi çünkü arkadaşlar bunlar da valize girecek olan şeyler. Burada unutma. Rüya bunu da alır mısın kiviyi? Rüya bunu da al anneciğim.
Bu arada mayomu anne şuraya sıkıştırdım.
Tamam anneciğim halledeceğim zaten. Mavi havuz çantanı diyorum Rüya.
Kafa gitti.
Heh.
Böyle tadı sapı şey
Bunun sapı biraz şey. Arkadaşlar çünkü havuza inerken herkes kendi çantasına deniz kremini koyuyor.
kopabilir her an.
Rüya ben her, her şeyi nasıl taşıyacağım anneciğim?
Bir de
O yüzden söylüyorum kendi çantanı al diye.
düşünün. Bu arada bugün gece yarısı gideceğiz arkadaşlar, sabaha karşı.
Bu sabaha karşı çıkacağız. Tamam, şu çantayı da şöyle koyalım. Bunları da alacağız. Bayağı bir şey ya. Bayağı kalabalık arkadaşlar ya. Nasıl sığacağız? Daha bizim valizler var. Arabaya bunların hepsi nasıl sığacak?
Bir de bagajımız küçük arkadaşlar çünkü bu yeni var.
Evet. Bilmiyorum yani, bunları bir şekilde sığdırırız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Elimizden geldiğince sizinle paylaşmaya çalıştık anlarımızı.
Şuraya bakarsan arkadan nasıl gözüküyor.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu yorum atmayı unutmayın, olur mu? Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.